Bu da selülit için bir maske. Hani bilhassa bu spa merkezleri hep dua ediyor. Diyorlar ki Suna Hanım bize <laughs> ucuz malzemeden.
Kendimiz evde yaparsak hiç gitmeye gidersiniz isterseniz ama evde de yapabilirsiniz.
Evet, gerek kalmıyor. Evet. Şöyle burada bakın kekik yağı var. Şöyle bir çorba kaşığı kadar. Biberiye yağı var. Biraz tarçın yağı söylemiştim ama olmasa tarçın tozu koyalım, fark etmez.
Hemen tarçın burada. Ha, yağı yok ama tarçınımız var. Tamam.
Varsa şöyle alayım ben. Ne yaptık? Üzerine şimdi bakın bunu bir kabuğuyla beraber blenderdan krem haline getirdiniz.
Kabuğuyla beraber greyfurtu
Getirdikten sonra şöyle lahana yaprağının içerisine koyup bacağınıza sargı beziyle sarıyorsunuz. Bu hem vücudunuzdaki ödemi alır. Koktu mu? <laughs>
Oo. Bir şey söyleyeceğim bu ama bunlar iyi yapraklar yani baya baya bir böyle geniş geniş yaprak yani.
Ama iyi yapraklar. Bacağı sarıyor, evet.
Çok.
Hatta şöyle söyleyeyim Aytuğ Bey, göstereyim size. Şu bardakları görüyorsunuz. Artık piyasada her yerde satılıyor. Şu da şeyleri.
Siz eskisi gibi kupa çekiyorsunuz bunlarla.
Kupa. Kupa çektiğiniz zaman çok hafif çekin ve bununla masaj yapın. Göstereyim size. Takıldı mı? Şu şekilde.
Oo baya baya bakın.
Evet.
acıtır o tabii bir süre sonra. Kıpkırmızı olacak şimdi çıkarttığınız zaman.
Hayır, olmaz.
Olmayacak mı?
Olmaz. Şu şekilde masaj yapacaksınız vücudunuza.
Bir şey söyleyeyim ama sizin cildiniz hakikaten çok enteresan. Neyle bakıyorsunuz bilmiyorum ama böyle gayet parlak ve hiç kırışıksız ya, inanılmaz.
Şöyle şey, işte bu peelinglerin etkisi efendim.
Maşallah. Suna Hanımcığım siz getirin onu, ben size getirdim.
Efendim. Getirdiniz, orada yapacağız.
Blender'ımızı. Ha?
<clears throat> Tamam, yapalım hemen.
Siz mi yaparsınız, ben yardım edeyim mi?
Tabii bu evde daha kolay olur. Rondoda daha rahat olur. Evet.
En azından bir iki tanesini yapayım. Sonra çıkan suyunu.
Evet, bir iki tanesi. Evet. Olmuştur herhalde bence.
Hah, bu kadarı.
Evet.
Evet.
Ben şöyle göstermek için şu şekilde tabii püresini koyacağız ama ben size lütfen kendiniz anladınız az çok. Şu şekilde bacağınıza sarıyorsunuz. O bacaktaki selülit aslında ağrı yapar. Ağrı yaptığı için de ödemi de alır. Bu bezlerle şöyle sarıyorsunuz. Evinizde mesela herhangi bir bezle streçle sarın. İsterseniz bezle sarın. Daha sonra evinizde yürüyüş bantı varsa yürüyün. Evinizde tur atın, yemeğinizi yapın, programları
Ha, bacakta kalsın bu.
Tabii bacakta kalacak.
izleyin. Evet. Ondan sonra açtığınız zaman löp diye böyle bir su atar. Selüliti %100 gideren ne bir krem vardır ne bir formül vardır. <clears throat> Ama asgari düzeye indirir.
Çünkü bunlar beslenmeyle ilintilidir aslında.
Bunda da 3 greyfurt, 1 yemek kaşığı biberiye, 1 yemek kaşığı tarçın tozu, 1 çay kaşığı kekik yağı, büyük lahana yaprağı ya da streç filmle bunları yapabiliyoruz.
Evet. Yapabiliyorsunuz.